Ya vlog çekmeyeyim dedim ama salak da çekecek gibiyim ya. Bu ne oğlum? Aa, müzik de ondan mı geliyor?
Aynen.
Yok. Çok yüksek ses veriyor ama. Na na let me show.
Bundan geliyor.
<laughs> Çok iyi ya. Oha. Abu Dhabi Havalimanı'nda gördüğümüz robo ondan geliyor.
Evet.
Bayağı iyi.
Bak ayağa kaldırdık.
Tık, bu ne ya böyle? Kadınlara özel oje diyarı. Evet, bu da bıyık gibi olmuş. O zaman şöyle diyelim mi? Bir vloga daha hoş geldiniz. Al.
Vlog çekmeyeceğim dedi. Dayanamadı.
<laughs> Çok güzel şeyler var. Size göstermek istedim arkadaşlar. Şu an e, Arap Emirlikleri'nin havalimanındayız. Abu Dhabi'de. Yabu Dhabi Dhabi.
Bu bilgi bu bilgiyi beş dakika önce öğrendi bu arada. <laughs>
Evet, Volkan'dan öğrendim ve size satıyorum hemen. Güzel yerler var ve vlog çekmemi sağlayan az önce izlediğiniz robot. O robot sayesinde vlog'a başladım. Hadi hayırlısı. Bu sigara içme alanının ne kadar küçük ve boğucu olduğunu görüyorsunuzdur. Gözünü sevdiğimin Türkiye'si. Keşke bizde de böyle olsa, içemese kimse. Hiç kimse. Tık, bizim oturduğumuz yere bakın. Oğlum böyle bir genişlik olabilir mi ya? Üf.
Birazdan iki tane top getirdik.
Üf. Çok iyi. Şuraya bak. Bam. Endonezya. Uçaktan indik. Bütün uçak boyunca buz gibi üşüyordum. Çok soğuktu. Volkan dedi ki inşallah dedi bu dediklerinden pişman olmazsın burası. Ca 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 ca. Uyuduk ya. Pas uyuduk. Yemekler de harikaydı. Her şey harikaydı. Kuzuların sessizliği. <laughs> Tık, Türkiye'den vize istemiyorlardı güya ama Volkan sınırdan geçemedi. Ben pasaportumu gösterdim geçtim. Avrupa Birliği vatandaşı olmanın ayrıcalıklarını burada bir kez daha yaşamış oldum yani. Birazdan şurada bagaj alıma gideceğiz ama Volkan'ı beklediğim için bekliyorum. Valizlerimizi aldık. Ee, burayı da size ufaktan bir göstereyim istedim. İçerinin e, her yer yemyeşil. Çalışma var, kaynak çalışması. Gidiyoruz. Volkan'ın valizi paramparça olmuş. Artık bir valizi yok. Ama işin güzel yanı e, burada valizin parçalandığında sana bedava uçak bileti veriyorlar. İki şehirde gidip gelebiliyorsun. O yüzden herkes valizini parçalıyor diye bir hurafe çıkarırsam inanmayın, öyle bir şey yok. <laughs> Aşkım senin mekan her yerde var. İşte tam burada Starbucks. Biz şimdi Jakarta'dayız. Jakarta'dan Bali'ye geçeceğiz. Hala Jakarta Havalimanı'nda gezinmecedeyiz. Arıyoruz yerimizi, yurdumuzu. Burada askerlik <laughs> askerlik hatırası çektiriyorlar bakın. The Mans. Ee, bizim diğer uçağımız Abu Dhabi'den Jakarta'ya, Jakarta'dan Bali'ye gidecek uçağımız. Terminal ikideymiş. O yüzden roller coaster'a bindik. Roller coaster'la gidiyoruz diğer tarafa. Tık, bilin bakalım neredeyiz? Havaalanına geldik ve Volkan yönlendirmesiyle Sensei Volkan Akgandal masaj, ayak masajı yaptıracağız. Vlog'da da böyle bacaklarımı göstereyim size. Bayağı geldik, bacak ve omuz masajı ve nerede yaptırıyoruz? Havaalanında.
Havaalanında yarım saat masaj. Kaç para?
Kaç para?
üç yüz lira.
üç yüz T L. Profesyonel ayak. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Son uçağımıza da biniyoruz. Uzun süreli rötarlar.
İşte bu. Hayır. Altıma sıçtım.
Hayır. Altıma sıçtım. Ya bunu mu koyayım vlogda?
Evet. Bu o şeyin şakası.
Allah Allah. Ha, Kadıköy Boğası'na.
O Kadıköy Boğası'nın şakası. Herkes çok seviyor.
Eyvallah.
Eser Hoca yaşlı olduğu için bu şakaları bilmiyor.
Altı. Altıma sıçtım diye de şaka yapamam ya.
Hayır. Çocuk gerçekten sıçıyor bu arada.
Aa, gerçekten mi? Oo, çok kötüymüş.
Yazık, kıyamam.
İğrenç. Ya sevgili gençlik, böyle şeyler izlemeyin ya. Daha kaliteli şeyler izleyebilirsiniz.
Mesela
Kaliteli bir şey mi mesela?
Cappuccino Assassino.
Frappuccino Ballerine.
Capu capu cappuccino assassino!
Bombardino Crocodilo.
O çok iyi ya. Krokodilo, One Piece'te de Crocodile var. Oradan geliyor. Oradan ben sarmıştım ona.
Oradan gelmiyor. İngilizceden geliyor. <laughs>
Crocodile işte yine aynı şey. One Piece'te de var.
Oradan geliyor olabilir mi sence?
Olur bence.
One Piece Japon.
Ha.
Bombardiro crocodilo.
お前、ここに捕まってたのか。クロコダイル。
<laughs> 久しぶりだな、麦わら。
Tık, elli altı milyon saatlik uçak yolculuğumuzdan sonra sürekli uyudum. Volkan da sürekli tuvalete gitti. Bu döngü hiç değişmedi on beş saattir ve şu an Bali'deyiz. Bali Bali. O zaman bu parça beni izleyen vlog seyircilerime gelsin. Baliciyim. Mutlu musun? Güzel sevgilim.
Validiyim. Dan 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 dan. Kocaları dan adım. Dan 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 dan. Memnun musun? Mutlu musun? Güzel sevdiğim.
Şimdi motora bineceğiz. Ee, ama motorumuza binelim, paramızı verelim, otelimize gidelim. Bum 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 kendimize gelelim.
Ödediğin para kırk lira.
kırk liraya kırk dakikalık yol. Dakikası burada bir lira arkadaşlar yolların. Siz de gelmeyin ee, sakın ha, para biriktirip. Bu, bu güzelliği kendinize yapmayın. Her vlogumda bunu belirtiyorum. Türkiye'de kalın, yaşayın. Daha güzel. Ben sizin yerinize gelip böyle videolar çekip sizi yemek yerken keyiflendirebilirim. <laughs> Tık aşkım, Starbucks'tan sonra ikinci mekanın Donut, ama burası Donut King. Kingo. McDonald's'a. Buraları az önce konuştuk, Volkan da bilmiyormuş. Beraber gezeceğiz. Şimdi şurada muz diyarı var. Bu espriler dönmeden ben vlog kapatayım. Tak, gelir gelmez motorlarımıza bindik Volki ile. Volki sağlam pazarlık yaptı. Tam şehri çekmek için aldım ama ara sokaklara girdim. Tık, motor serüvenleri.
Karaoke. Volkan Hoca'yla, Volkan Sensei ile <laughs> aynen yola çıktık. Otelimize yerleştik. Şimdi etrafta dolanıyoruz neler görebiliriz diye. Çok güzel yemek yeme yerleri var. Henüz yiyemedik çünkü kendimize şans tanıyoruz. Ben buraya ekstra bir gelir gelmez hayranlık duydum. Çünkü animelerde izlediğim Japon sokaklarına çok benzeyen yerler var. İnsanların tipleri de yüzde elli Japon'u andırdığı için beni bir çekti. Yemeklerini merak ediyorum. Fast food'dan ziyade yerel yemeklere yönelmek istedik.
Bravo Yüksel. Bravo.
<laughs> Ne al, niye gidiyorsun? Alkışlıyorsun.
Yoksa Burger King'e gidiyorduk az daha.
Aynen, Burger King, McDonald's ama yerel yemeklere bir üç beş restorana şans verip ağız tadıma uygun değilse tabii ki doğal olarak istemeye istemeye fast food'a fast edeceğiz kendimize. E-sim aldım. O şuralara bak, şuralara. Ee, az önce şöyle teyzeyi düşünün. Bu teyze gibi teyzeler bir sürü ağırlıkları almışlar, taşıyorlar kafalarında, omuzlarında. Bizi her gören masaja çağırıyor. Gel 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 diyor. Volkan da selam veriyor ve gitmiyor ve club'a. Thank you. Hemen aldık club kartımızı da. Olala. Bakalım neymiş? Only yirmi K. Ulan ne kadar ucuzmuş. Gideriz ya. Uuu, biz Volki ile bu gece belli ki hala ananı satıyorum. Girdik mi? Bakalım bu neymiş lan? beş G X. Öf. Aa, tam geldi, kapattılar. Abi burada her yer gece kulübü ya. Şuraya bakın. Az önce bir tane de güvenlik bizi içeri almaya çalıştı. Bak, çıkarmaya değil, almaya.
Ben bir buçuk aydır Endonezya'dayım, böyle bir şey görmedim. Ubud'da böyle şeyler yok. Bravo.
Tribes, Marmaris Tribes. <laughs> Olala, çocuk çocuk heyecandan düştü. Çocuk Volkan'ı görünce heyecanlandı ve yere yapıştı. Aşkım ya, her yerdesin ya bak, Starbucks Coffee. Ne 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 ne. Tık, Madeira'nın sponsoruna geldik. Bütün kostümler. Hello. Hemen ya, hemen hello ya. Az önce bir e, müzik duydum. Sonra müziğin ardından baktım orada tatunun önünde, tattoo shop'un önünde beş on tane gang, real gang duruyor. Onlara bir dans ettim. Chris'le tanıştık. Yarın bir uğrarım Chris'ciğimin yanına. Ama Volkansız uğrayamam çünkü. Tık, buranın en büyük A M M'sine geldik. Alışveriş merkezi. <laughs> Şimdi buradan karşıya geçip diğer tarafa ilerleyeceğiz. İçeriği birazcık size göstereyim.
Bak tsunami kaçış rotası.
Tsunami kaçış rotası yani bu.
Burası
Tabii.
Burası okyanus ya. Hint okyanusu. Karşısı.
Değil mi? Yarın gündüz size okyanusu da gösteririm.
Oradan dalga gelirse oradan kaçacağız diyor.
Tabii. Ama tsunami gelirse ben zaten buradan bir iki mağazaya girer, bir şeyleri alır, öyle kaçarım muhtemelen.
Hayır, tsunami gelince onun için değil mi?
Hiç sorun değil. Nasıl olsa tsunami gidecek.
Ben alacağım, Lego alacağım.
Yok, arka tarafta altınlar, pırlantalar var böyle. Girdin çıktın, anladın mı? Suyun içindesin. Tamamsın yani. Hızlı da. Sular çekilince ben uzarım abi. Sonunda araya araya geldik. Böyle yöresel bir yemek yiyeceğimiz yere geldik. Volkan Hoca Dragon Fruit and Banana içeceğini içiyor.
Bu abiler bizi kafaladılar. Volkan onlara Hollandaca konuştu. Onlar Türkçe konuştu. Ben İngilizce konuştum. Buradaki abi de Endonezyaca konuştu. En son finalde yemek yemeye karar verdik. Az daha size göstermeyi unutuyordum ha. Gelen noodle böyle yumurtalı ama darmadağın oldu. Çünkü ben yedim. Volkan Hoca da tofulu soslarlı teriyakili tavuklar. Ne bu?
Arkadaşlar yüzde yüz yanlış bilgi.
Bu teriyaki tavuk.
Teriyaki chicken, tempe.
Nempe?
Tempe.
Tempe. Afiyet. Şimdi Volkan Hoca'ya e, ne alıyoruz? Sim kart alıyoruz bu sırada.
Hakkında firma mı açılmadı, şirket mi açılmadı?
<laughs> Eşkalenin pasaportun her şeyinin fotoğrafını çektiler.
Verdik.
Valla benimkinin de aynısını yaptılar. İnşallah bir şey olmaz. Endonezya'da bankam olabilir. Burada bu arada sim kart işlerini bakkaldan hallediyorlar. Tık. Bali'de ikinci gün. Valla güzel ya. Şimdi bir esneme yapıp sonra da şu harika suya girmem lazım ama hava kapalı. Demet Akalın. Havuza da girdik. Hadi bakalım. Ben adımı aldım sana takalım. Burada rap yaptım akalım. Güzeldi. Teşekkürler. Tık. İkinci günde çıktık dışarıya. Bir de size gündüz göstereyim Bali'ciyi.
İkinci gün saat beş buçuk. Neden? Çünkü uyuduk. Bir gün yol gittik. Tam bir gün.
Ve biz ne olduk?
Jet lag olmadık da. Şimdi bu gece uyuyamazsak demek ki olmuş.
Aa kötü. Uyuruz ya. Buralar yine harik ötesi. Şimdi dün yemek yediğimiz yere kahvaltı yapmaya gideceğiz. Herkes bizi masaja çağırıyor. Görüyorlar iki tane yakışıklı beyefendiyi. Diyorlar ki do you want a massage? Massage? Biz de diyoruz ki no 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 no. Evet, Volkiciğimle yemeğimizi yedik. İki gündür bu restorandayız. Kahvaltı yaptık saat altı ama biz kahvaltı yaptık anca kendimize geldik. Güzeldi. Şimdi yediğimiz yemekleri göstereyim diyecektim ama yedik bitti abi, gösteremiyoruz. Göstersem ayıp zaten. <laughs> Tık, neredeyiz? Japonya'nın en işlek caddesinde değil tabii ki. Bali'nin en işlek caddesinden döndük. Yoshinoya, My Bank, Family Mart, Family Mart. Aa bu bizim market herhalde. Star Family Market. Şimdi Volkancığımla okyanusa açılmaya gidiyoruz. Acaba köpek balığı görebilecek miyiz? Bu ne oğlum böyle lan? Çekilin lan, çekilin. Her yer motobike, her yer araba. En işlek caddenin birazcık daha az işlek caddesinden geçiyoruz. Tüm hızıyla her şey <laughs> devam ediyoruz. Adamı gördünüz, selam verdi ama çekemedim. Ya sürekli burada vlog çekemiyorum çünkü her yere kendi gözlerimle izlemek ve bakmak çok güzel görünüyor. Alan yol vermedi, ölüyordum lan. Burada bir de trafik tersten akıyor ha. Hani yanlışlıkla gelirseniz yanlışlıkla da bir şeylere kurban gitmeyin hesabı. Bak bak, Nike'ın bile haberi olmayan Nike modelleri var burada, görüyorsun. Hani Nike gelip buradan satın alıp dünyaya açılıyor. Pokemon anahtarlıklar falan var. Oh la la, Mexicano.
Ne? Tık! Okyanusun girişinde kutsal heykeller bizi bekliyor. Rımdıra, denenere, rımdıra, rari rari ra, o la la. Çok güzel görünüyor. Selamun aleyküm dayı. Üf. Volkan'ın tribi yüzünden terlikle gelmedim. Şimdi okyanusa giremeyeceğim. Ama yarın girerim hesaba. Tık! Baba yılar mı? Yılmaz. Çıkardım ayakkabıları. Yılmaz mutlu es esprisini de araya sıkıştırdım. Şimdi onlar bizi buradan izlerken biz buradan Volkan Gym, C Y M yani yürüyoruz. Tut oğlum Bobby. Endonezya köpeği göstereyim size. <laughs> Diğer köpeklerden tek farkı daha sakin, ısırmıyor. Burada şezlonglar yok. Böyle yatma yerleri var ve ayrıca masörler geliyorlar. Burada size masaj, nail, mail.
Bunlar ücretsiz, oturabiliyorsun üstüne.
Aa gerçekten ücret.
Yatabiliyorsun.
Aa.
İşletmecileri var, bunların sahipleri. Onlardan bir şeyler alıp içmen gerekiyor.
Türkiye mantığı aslında yine. Bak burada bir şeyler yapılıyor. Oo, Endonezyalı sarışın bir çocuk gördük. My friend, what are you doing? Hava karardı ve bir sanat eserine denk geldim. Adamlar şaheser yapmış. Bak içeriden geçitler var. Minas Tirith gibi. Buradan da kanal yapmışlar. Gidiyor. Oradan sular geliyor. Halkı buradan ıslatıyor. Burada okçular oklarını atıyorlar. Oh la la, böyle bir yere geldik abi. Digimonlar var ve o kadar iyi ki yani geçmişimi hatırladım. Angelmon my favorite'tı şu. Ikkakumon var. Allah Allah. Nasıl ya? Çok güzel bir mağazaya geldik. Ya burada her şeyi gösteremeyeceğim tabii ama o kısım güzeldi.
Bunlara ne diyorsun?
Burada da Spider-Man'in varyasyonları.
Sen izledin mi şeyi?
Tık, böyle bir dondurmacıya geldik. Dün buraya gösterdim hatırlamıyorum ama. Bu dondurmacıya geldik. Volkan dün test etmişti. Çok beğendi. Şimdi şu avokadonun ne bu? Coconut'ın içinde iki topik dondurma aldık. Birazdan yiyeceğiz. Nasıl ne gelecek bilmiyoruz. Thank you. Paramızı da aldık gidiyoruz. Burada böyle güzel yemekler de var. Yarın da burada yemek yiyeceğiz. Yöresel deniyoruz. Vallahi dün de bugün de yöreselden devam ki ya. İçeriye gireceğiz. İçeriği de bir gösteririm size. <laughs> Oo dur dur coconut'ı göstereyim. Bam! Coconut'ımız. Dondurma coconut'ımız. Tı, coconut'ımızın üstünde dondurmamız hazırlandı. Kaşığımız geldi. Volkan Hoca şimdi hapur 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 yiyecek.
Thank you, thank you so much.
Oh la la. Şimdi benimki hazırlanacak.
Makasih.
Kakasi. Kakasi teşekkürler demek arkadaşlar. Şey.
Bak şu an beni bir böcek yiyor, görüyor musun? Şu an beni bir böcek yiyor.
Makasi, bak, Volkan Hoca'yı
Bak böcek... Lan!
şu an o böcek yok artık. Katliam yaptım Volkan Şaşkın.
Lan yazık da.
<laughs> Abi seni seni yemesin.
Sen, sen Endonezya'ya yakışmıyorsun oğlum.
Olabilir.
Sen git Bulgaristan'a.
<laughs> Kakosi değil Makosi'ymiş. Teşekkür ederim. Yes same. Makosi teşekkür ederim demekmiş.
Makasih.
Makasi. Çocuklara bak ne kadar güzel. <laughs> Makasi.
Bana kız.
Tık bilmem kaçıncı gün ve karşınızda Coconut Star. Volkan Arıcı'nın harika coconut bilgilerini alalım abi.
Gel buradan alalım. Şuradaki kokonat suyunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun hepsi ağaçta kendi yetişiyor. İçi su, suyu içinde birikiyor. Kadın az önce açtı, böyle kapalıydı. Türkiye'deki kokonatlar Daha farklı. Onların dibinde böyle şu kadar su çıkıyor. Bunlarda var ya bir litreden fazla su var şu an. Ve çok sağlıklı. Aşırı böyle hidrasyon yapıyor vücutta. Ee, bir sürü şeyler, bir sürü güzellikler. Normalde dün bak biz şey yedik ya, e, dondurma.
Evet.
Orada da şunları yedik, buralarını.
Güzeldi tadı. Sabah ben de sincap gördüm.
Ben de gördüm.
Aa, gördün mü? Çok güzeldi.
Ağaçta mı gördün?
Aa, yok, kuşların orada bizim tam otelin
Tamam işte o kuşların oraya gelmeden önce diğer ağaçtan havuza atladı sincap.
Aa!
Ben meditasyon yaparken pat diye havuza atladı böyle.
Çok iyi ya.
Yüzdü yüzdü yüzdü. Sonra karşı şeye zıpladı bir anda.
Aa, ben devamını görmüşüm. Ve Volkan'ın akrabalarını göstereyim hemen size. <laughs> Oğlum bunlar nasıl heykeller? Wow, bu da benim akrabam. Maggie Show. Yok arkadaşlar, <laughs> burada fenomen ağzımla konuşuyorum size. Böyle bir yere geldik dedim ya dün. Kahvaltıya da buraya geldik ve şuradaki balıkları size göstermek istiyorum. Bir tanesi dev gibi, diğerleri de ufacık. Ya yediğimiz yumurta kıvam olarak bana hitap etmiyordu. Soğanlar falan vardı. O yüzden portakal suyuyla ittire kaktıra içtim, yedim. Güzeldi, doyurucu. Bak bekliyor, yem vermemi bekliyor ama yem yok abi. Sorry. Volkancığım da şuralarda yeşilliklerin içinde parlayan adam. Zızım zım zızım, zızım zım zızım. Yok, şimdi balık masajına girecek baba. Volkan Aga da izlemede. Ayağımızı buraya sokuyoruz arkadaşlar. Balıklar pıt pıt pat pat kım kım tım tım yiyor beni. Ondan sonra da rahatlıyoruz, mutlu oluyoruz. Makasi de teşekkürler demekti. Şimdi sıra bende. Oğlum böyle bir şey olamaz. Baksana balıklar ayaklarıma istila ettiler. Wow. Şu an var ya beni bitiriyorlar. Abi çok iyiymiş yalnız. Bunu hikaye olarak da atarım herhalde. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Çok güzel. Balık saldırısını biraz daha böyle göstereyim mi? Woo! <laughs> Çok iyi. Şimdi Volkan'cığımla etkinlik alanına giderken yeni yeni yerler görmeye başladığımız için size buraları göstermek istiyorum. istiyorum. Bali Garden ne? Yani Mali Garden, Money Change. Para insanı değiştirir. Doğru söylüyor. Buradan Volkan'ın esprisini aldım hemen size <laughs> ilave ettim. Ve işte brokolinin, brokolinin Bali versiyonunu bulduk. Pepperoni. Adamın tip tip bakışını da seveyim. Öyle dik dik bakmayacaksın amca. Oh la la, na na na, brokoli kendini gör. Battle'ın yapıldığı otelin girişi. Ak Gandalf önden yürüyor. <laughs> Arkasında ise Elrond var. Elrond kim? Elf diyarının kralı. Yani Lord. Biser Lord Elrond. <laughs> Buraya bir tane Hip Home açmamız yok mu ya?
Burada ıslanacağım, telefonunu sakla.
Buradan ıslanacağım. Islanayım.